Evet, merhabalar. 4 Mayıs Pazar Bülteni ile sizlerle birlikteyim. Cumartesiye yetişemedik ama pazar videosunda sizlerle buluşabildik. Evet, maçlar dolu dizgin, haftalar dolu dizgin ilerliyor. Biz de potansiyel para kazanmaya çalışıyoruz ve muhteşem bir şekilde ilerlediğimizi hem analizlerde hem yorumlarda görüyorsunuz ki katıl grupları üzerinden de hani orada video çekemesek de tercihlerimizi belirtiyoruz. Çok iyi gittiğimizi söyleyebilirim. Hani şöyle saat saat ilerleyeceğiz. 17'de Truidense Beerschot maçıyla başlayacağım. Altta da görüyorsunuz ama şuna değinmek istiyorum. Hani hep söylediğim gibi iddaada nasıl kazanılır? İşte böyle kazanılır. Yani biz bunu yaptık. Bir kez daha yapıyorum şu an. Mesela yurt dışı kuponlarımız 2 oranlı, 2.10, 2.20 neyse bunun son 4 kuponumuzda gruplar üzerine kazanmış durumda. İşte yüksek misli basılabilecek tercihlerimiz cumartesiden 2'de 2 isabetle gitti. En kötü haftamızda son haftalarda full 2'de 2'ler, 3'te 3'ler geliyordu. En kötü haftalarımızda hani geçen hafta bir 3'te 2 mi ne yapmıştık? Varın gidin siz düşünün ki yeri geldiğinde handikaplar, yeri geldiğinde toplam gol 2-3, yeri geldiğinde tek maç bazında 1.80, 1.90 tercihler de yapabiliyoruz. Öyle her şey 1.10, 15, 20 falan kesinlikle değil. Onu da söyleyeyim yani. Böyle takdir sizlerindir zaten. Değerli grup üyelerimiz neler yaptıklarını görüyorlar ki çok güzel geri dönüşler aldım. Önemli kazançlar sağlanmış. Ama ben hep şunu söylüyorum. İşte nasıl kazanılır kısmında yani iyi tahmin yapıyorum. Günde 20 tahmin yapmıyorum. Yani 3 maç, 5 maç üzerinden bazen. Bazen 1 kupon, bazen 2 kupon. Ama nokta atışı yapmak istediğim tercihler oluyor bunlar. Ve çok güzel de ilerlemiş olduk diyelim ve bu şekilde giriş yapalım. Evet, hızlı hızlı geçeceğiz maçlarımızı. Çok vakit kaybetmeden Truidense Beerschot maçıyla başlayalım. Tabii ki burasını hani hep anlatmıştım size. Bunlar böyle rahat maçlar oynuyorlar kısmen ki Beerschot zaten küme düştü. Yani golleri açık maç ki Belçika Ligi'nde bu seviye takımlarının genelde defans ofans arası boşlukları çok fazla oluyor. Birçok bültende anlattım. Bu bültende bir kez daha üzerinden geçmek istiyorum. Maç gollere gebedir. Biraz beceri ister tabii bu takımların maçların gollü geçmesi ama ben en az 3 gol çıkar görüşündeyim. Orana bakıyorum, en idealinden 1.40 tavsiye edebilirim. Gol artar, risk artar diliyorsan 3.5 üstlere gidip gitmemek de senin elindedir. Saat 18.15 Auxerre Le Havre maçı var Fransa Lig 1'den. Valla Le Havre zaten son haftalarda hani belki istediği skorları son 3 hafta galip gelemedi. Bir beraberliği falan var ama oyun anlamında ligin ikinci yarısında fena işler çıkarmadı, onu söyleyelim. Yani bakmayın çok skorları aldatmasın, o 5'ler falan yenildiği maçlar da dahil. Hani ben bu sıra itibariyle ofans gücünün, ama ofans demiyorum, hücum forvetlerden bahsetmiyorum. Orta sahanın ofansa verdiği destek ya da kanat organizasyonlarından bahsediyorum. Güçlü bir takım diyebilirim. Bitiricilik anlamında problemleri var ama maç sonuna kadar kondisyonu da koruyabiliyorlar. Bu seviye takım olarak yorumladım tabii ki. Yani sondan 3. olmuş bir takım yorumu açısından yapıyorum bunu. Tabii ev sahibinin artık düşmeyle falan bir alakası yok. Üstle de alakası yok. Nispeten daha rahat maçları oynuyorlar.
O yüzden bir karşılık gol var denemesi olabilir diyorum. Şöyle baktım oranda 1.50 50 tutulabilir bir var tercihi olacak bu maç genelinde. İki takım da potansiyel birbirine gol atmasını bekliyorum ve var olarak yorumlayacağım. Çok ekstra işlere de girmeyeceğim. Ya geçen hafta 2-2 Belçika Ligi'nden skorunu bilmişiz. Bu arada aklıma geldi, hani videolarda doluyor böyle gollü beraberlikler falan, skor hatta yani direkt aklıma da geldi, unutmadım. Biz kendimiz abartmayı sevmiyoruz aslında. Abartsak o videodan bir geçen haftaki video açın bakın Allah'ın aşkına skorlarına kadar gelen maçlara. Her neyse. Adana Demir Göztepe 19'da ne diyecek buna? Tabii ki Göztepe kazanır diyecek. Oran var mı? Yok. Ama ben buradan hani kupadan delenmiş bir Göztepe'nin ligi en iyi sırada bitirebilmek ki hani böyle 3 puana falan da fena sayılmayacak paralar veriyorlar. Hani bizim Anadolu kulüpleri için önemlidir bence her puan. O yüzden burada da Göztepe'den galibiyet bekleyebiliriz. Oran arayacağız. İlk yarı 2'ye 1.40 oran açılmış. Hani böyle 1.40 farklı farklı maçlarda bulmak yerine buradan ideal bir oran olarak gözükebilir. Maç başı itibariyle Göztepe'nin baskısını göreceğiz. Evet, Adana Demir dirençli bir takım. Hiçbir maçında kolay kolay pes etmediler. Ama defans zaaflarında çok önemli olduğunu vurgulayabiliriz. Birçok tecrübesiz oyuncular da var kadroda. O yüzden Göztepe'ye güveniyorum burada. Yani oranı da ilk yarıda arayacağız zaten. Yurt dışında bugün baktım maç sonu 2 böyle 1.25, 1.27 bandında geziyordu. Hani böyle yüksekmiş seviyesinde kuponlara falan oran yükseltmek adına eklenebilir zaten. Direkt Göztepe tercihi, bunu da ekstra olarak vurgulayalım. Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş maçı üzerinde kısmen duracağız. Yani şampiyonluğu kovalıyor, ediyor, tutuyor. Pek Fenerlerin inancı kalmadı sanırım. Yani hele ki bu Galatasaray'ın işte kalan kaç maçı kaldı Galatasaray'ın, 4 maçı mı kaldı neyse, bunlardan 2 maçında puan kaybedecek falan. Fenerbahçe de oradan hepsini kazanacak. Hatta Fenerbahçe'nin daha çok puan kaybetme ihtimali var gibi kalan maçlara bakıldığında. O maçlardan bir tanesi Beşiktaş olabilir. Hani hep derbileri yorumlarken bu sezon genelinde özellikle Beşiktaş maçlarını, işte Beşiktaş çok kötü gidiyor. İşte Galatasaray da Beşiktaş'ı yener. Beşiktaş çok kötü gidiyor. İşte Fener de yenebilir. Hayır, yani derbilerin havası, atmosferi, o günkü şartları futbolcuları motive eder ki Beşiktaş futbolcuları bu sezon gene çok maç seçtiler. İşte sezon başında Süper Kupa final maçını seçtiler. Çok iyi oynadılar. İşte Atletik Bilbao maçını falan hatırlayın, Avrupa'da kazandığı maçlara. İşte Fener'i yenmişlerdi ilk maçta. Hani böyle belki Anadolu takımlarına karşı o Konya maçını falan hatırlayın. 9 kişilik takım hiçbir şey yapamadılar. Gol bile atamadılar ama büyük maçlarda fena işler çıkarmadılar. Çünkü kadro kalitesi de tabii Beşiktaş'ın var ama hani maç seçmeleri çok doğru mu? Onu artık yönetim kadrosu belirleyecek. Özellikle teknik anlamda önümüzdeki sezon oluşturması çok gidecek oyuncular var zaten Beşiktaş'ta. Valla ben Fenerbahçe açısından açılan oranlara göre şimdi, açılan oranlara göre bu kadar rahat bir maç olacağını düşünmüyorum. 1.36 oran açılmış. Ki Mourinho'yu bildiğimiz Mourinho, yani hani hep defalarca anlattım, bir kez daha eleştirmeyeceğim artık, yeter ki Fenerbahçe taraftarları sezon sonunda benim ta Ağustos ayından beri neler dediklerimi açıp baksınlar, cuk diye oturmuş oldu hepsi.
Fenerbahçe'yi çok bastırmaz diye düşünüyorum. Rakibin ikinci bölgesine çok hücum yaparak, pres yaparak bastırmayabilir. Böyle yaparsa Beşiktaş'a pozisyon da verebilir Fenerbahçe. Maç genelinde Beşiktaş'ın gol atabileceğini düşünüyorum. Ama direkt Beşiktaş tercihlerine de gidemiyorum. Ne olursa olsun tabii daha kaliteli bir Fenerbahçe var. İç sahada oynayacaktır. Seyirci desteği her önemlidir ki tribün zaten tamamen dolu olacak. Ama bu maç böyle Beşiktaş'ın galibiyeti ya da beraberlikle son zaman dakikaları ilerlerse müthiş protestolar da olacaktır. Ya zor kolay bir şekilde Fenerbahçe kazanabilir. Yani Fenerbahçe tarafından değerlendirme yapacaklara ben burada bir şey diyemem ama maçın golleri bir de Fenerbahçe Beşiktaş maçları ve kısmen Galatasaray Fenerbahçe maçlarına göre falan daha zevkli geçebiliyor. Daha gollü geçebiliyor. O yüzden bir deneme yapmış olalım. Ben burada bir 2.5 üst goller yönünden tercih belirtiyorum. Ama şimdi diyeceksin ki orana bakıyorsun 1.40 açılmış. Bunu nasıl yükseltebilirim? Valla değerli dostlar, hani 2.5 üstün yanına 1 Fenerbahçe galibiyetini alırsanız 1.80'den fazla oran yapıyor. Ama demiş olduğum gibi ben önceliği gollere verdim. Risk artar, oran artar. İşte tarafı ancak o şekilde alabilirim. 2-1 gibi de olsun bu maç genelinde. 2-1, 2-2, yani 2-1 Fenerbahçe ya da 2-2 beraberlik gibi bir maç bekliyorum. Hani tekrar vurguluyorum, oran risk adına da derbilere direkt taraftan da çekiniyorum. Yani ne demek 1.36 oran açmış. Bu kadar da değil. Değil mi? Ne olursa olsun 5-0 Fenerbahçe'de maç sonunu yenecek olsa o kadar da değil. Yani açılan oranlar gerçekten çok düşük. Bu şekilde geçmiş olalım. Çok kadro eksik cezalara girmeyeceğim. Çok çok önemli diyebileceğimiz, yani burada zaten Fener'in eksiklerini biliyorsunuz. Ekstra olarak yorumlamaya da gerek yok açıkçası. Evet, şimdi son maçımız Lille Marsilya maçı üzerinde olacak. Fransa Lig 1'den. Marsilya'nın maçlarının gollerinden çok fazla kazandık. Hem gruplarda defalarca aldım. Hiç analizi beni yanıltmadı ki çok değerli gol oranları da verildi. Yeri geldi 3.5 üstüne gittim. Yeri geldi mantıklı 2.5 üstlere gittim. Bazen tarafları tercih ettim ama Marsilya'dan iyi para kaldırdık, onu söyleyeyim yani. Lille bakıyorum. Her zaman iç sahada kimle oynarsa oynasın bu ligde. Hani belki Paris Saint-Germain'i dışarıda bırakabilirsin. Onun dışındaki her takımı yenebilecek bir kaliteye sahip Lille takımı. Marsilya'nın en büyük zaafının defansında olduğunu vurguladım. Ne kadar ofans gücü yüksek bir takımda olsa boyun mantalitesiyle ki hani defans kalitesinin belki de bu ligde hani bir ikinciliği falan zorlamasının güç olduğunu anlatmıştım ama ofansta iyi oldukları sürece de yediklerinden çok daha fazlasını atarak hep kazanmayı bildiler. O yüzden bu maçta da Lille'in iç sahada, hani Lille de kolay gol yiyen bir takım değil ama Marsilya'nın Lille'e de gol atabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama direkt taraflardan ziyade yine karşılık gol varı olabilir maçmış gibi. 1.50'de oranı var. Yani bir şekilde maçın bir yerde 1-1 varmış gibi duruyor sanki. Değil mi? Hani artık 2-2 olur, 2-1 olur, 3-1, 4-1 bir taraf alır onu bilemem ama bir yerde iki takım da gol atmasını bekliyorum açıkçası. 1.50 gibi oran var.
Hani burada da fantezi falan deniyoruz bazen, böyle gollü beraberlikleri deneyebilirsiniz. Daha yüksek oranlarla işte 1.5 üstü 0 falan, onlarda da çok değerli oranlar oluyor. O kısımları size bıraktım. Belki bir skor tahmini olarak da 1-1 diyelim bakalım bu maça da. 1.5 üstü 0'da farklı bir tahminimiz olsun. Bakıp göreceğiz. En idealle VAR'a yorumladık tabi, onun bir kez daha üzerinden geçelim. Yani VAR gelsin de misli basacağımız kuponlarda nasıl gelirse gelsin artık o kısım şansımıza biraz mutlaka. Çünkü bugün bakıyorsun hangi maçta penaltı kaçıyor, 1-0 bitiyor örneğin maç gibi gibi gibi. Şimdi bu şekilde yorumladık. Biz yine gruplar üzerinden Avrupa yurt dışında yaşayan dostlarımız için Avrupa tercihlerimiz, Avrupa kuponları diyoruz bazen bunu, yurt dışı kuponları diyoruz. Ne derseniz deyin artık. Çünkü çok fazla yurt dışından izleyen değerli dostlarımız var. Özellikle işte Almanya, Belçika, İsviçre, Hollanda o bölgelerden. Ama biz yine her türlü yüksek mislisiyle günü ya da olursa kaybettiğimiz yerde de alternatifleriyle bir yerde kazançla çıkmaya çalışacağız. Onu belirteyim. Buradan da tekli, çiftli, üçlü, beşli nasıl istiyorsanız kombinler, oranlar yakalayabilirsiniz. Bu kadar olsun. Sonraki bültenlerde görüşebilmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.